Şimdi on beş Temmuz, e, bu çok ilginç, bunu paylaşmak istiyorum. E, şu ana kadar duymamış izleyicilerimiz de olabilir. Hem e, bu vesileyle sizin de görüşünüzü almak istiyorum. on beş Temmuz iki bin on altı o işgal ve darbe girişimine fiilen kalkışan FETÖ mensubu o hainleri biliyoruz. Bu, bu örgüte üyelik, irtibat veya iltisaklı olan toplam yüz yirmi yedi bin iki yüz doksan iki kişi idari süreçler işletilerek mesleklerine ihraç ediliyor. Daha sonra iki bin on yedi yılında altı yüz seksen beş sayılı kanun hükmünde kararname ile bir komisyon kuruluyor. Bu komisyona bu mesleklerinden ihraç edilenler, e, başvurup, e, haklarını arama yolu açılıyor. Böylece suçsuz yere ihraç edilenlerin geri dönüşü için bir mekanizma kurulmuş oluyor. Bugüne kadar bu mekanizma sayesinde, resmi rakamları söylüyorum, suçsuz olduğu anlaşılan on yedi bin dokuz yüz altmış kişi mesleklerine, e, geri dönmüş.
İade ediliyor.
Ayrıca dönmekle kalmayıp Serdar Bey, mesleklerinden ayrı kaldığı, e, süre içindeki tüm maaş, özlük haklar, e, alıyorlar.
Geçmişe dönük.
Bir de nöbet ücreti, ek ders ücreti gibi muhayyel diyebileceğimiz konuların da tazminatına hak kazanıyorlar. Şimdi yirmi sekiz Şubat, e, sürecinde kamu görevinden zulmen ihraç edilen asker ve sivil mağdur sayısı yaklaşık biz yedi bin civarında olacağını tahmin ediyoruz. Kesin sayı devletimiz bir mekanizma kurarsa belli olacak zaten. Ama bu bizim, e, şu ana kadar tahminimiz. Şimdi bakıyoruz bir yanda bu, e, FETÖ'den dolayı ihraç edilip geri dönenlerin sayısı on sekiz bin ve bunların tüm özlük hakları. Toplamda siz de demin söylediniz, e, mağdur, e, kategorisi çok ama sayısı az.
Evet.
Toplamda yirmi sekiz Şubat döneminin mağdur sayısı etsin yedi bin. Yani şimdi biz bu işin içinden çıkamıyoruz.